Gülsüm, sen ver böreği ben götürürüm. İşinden olma.
Benim bir işim yok ki Şükran abla. Ben götüreyim, hem Elif'le konuşurum biraz da.
Uzatma Gülsüm, ben götürürüm.
Birlikte götürelim.
Diyorum olur mu öyle şey görücüye gider gibi? Sen ver, bir de tepsi ver. Çay da koy bir bardak götüreyim ben. Kız kardeşin biliyor mu peki hasta olduğunu?
Bilmiyor, söyleyemedim, dilim varmadı. Astım hastası zannediyor kendini.
Ay sizin hayatınız da roman gibi. Her sayfası ayrı bir dram. İçim şişti.
Sizin hayatınızda tabii olmuyor böyle şeyler.
Yok ama bizde de başka şeyler var.
Nasıl?
Mesela ben en sevilen geliniyim bu evin. Defne pek sevilmez çünkü beceriksiz o. Annem babamdan sonra en çok benim sözüm geçer bu evde. Ayrıca <laughs> benim elimden her iş gelir. Yemek yaparım, örgü örerim.
Hatay'dayken ben de örerdim. Çok severim.
O zaman birkaç tane yün getireyim sana, olur mu?
Olur.
Süper. Sen benim kocamı gördün mü? Yakup. Yakup bu evin temel direği. Yani kahraman filan hep onun ağzının içine bakıyor. Şirketteki bütün işleri de o yapıyor <laughs> neredeyse.
Sizin hayatınız da enteresan. Sanki gerçek değil gibi.
Nasıl gerçek değil, yalan mı söylüyorum?
Yok, yanlış anladınız beni. Ben rüya gibi demek istedim.
Ha. Evet. Rüya gibi bir hayat yaşıyorum bu evde. Çok şükür. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yüzük yakıştı ama.
Sağlama büyük sorumlulukmuş. Düşüreceğim diye aklım çıkıyor.
Yok canım, düşürür müsün sen onu?
Ne bileyim. Düşmez inşallah.
Yavaş çık yavaş. Allah korusun nazar değecek. Karnında bebek var, hala aklı bir karış havada.
Nasıl gidiyor?
İyi Defne Hanım.
Bunlardan mı yedin? Senin sağlıklı beslenmen lazım Elif. Doğal, organik gıdalar. Böyle yağlı şeyler olmaz.
İyi de Defne Hanım, ben bu evde misafirim. Ne ikram ederlerse onu yiyorum.
Tamam o zaman gidiyoruz.
Nereye?
Biraz dışarı çıkacağız. Hem sağlıklı besleneceğiz hem biraz hareket edeceğiz. Hamileyken hareket etmek çok önemli.
Defne Hanım, benim dışarı çıkmam uygun olmayabilir. Yani Kıymet Hanım duyarsa...
Ben konuşurum Kıymet Hanım'la, bir şey olmaz.
Başka temiz kıyafetim yok benim. Bu var sadece.
Tamam o zaman. Alışveriş de yaparız. Hadi hazırla.
Yüzüğü taktı ya parmağına, havasından geçilmiyor. Eve bir girişi var, göreceksin bak. Ay yüzüğü düşüreceğim diye ödüm kopuyor. Ay hamileyim de zaten. Ay saçlarım sarı sarı. Boyum var ya çok uzun.
Anne.
Şükran abla hiç güleceğim yok. Bu evde var ya bu gelincik olduğu sürece daha çok güleriz biz. Ay gelincik ne güzel oldu be. Çiçek ismi değil ama. Bu hani hayvan var ya bir tane tilki gibi böyle duran <laughs> gelincik. <laughs> İşte o.
Sen bana mı diyorsun gelincik diye?
Yok canım. Ne alakası var?
Duydum her şeyi. Siz de bir olmuş beni mi çekiştiriyorsunuz?
Ne oluyor burada?